Gelişmiş ülkeler. Şimdi acaba şehrimizde yabancı uyruklu öğrencilere yönelik e, biliyorsunuz dünyada uluslararası konu
E, bu konuda e, bilgi e, rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın Hocam, ben cevap verebilirim.
Vakıf Üniversitesi ise yaklaşık elli bin e, bizim uluslararası alanda daha iyi yerlere gelmesi için e, hepimizin aslında o artık sadece e, program sunmanın da tabii önemini, işte yeme, barınma, yatma, Türk kültürünü onlara öğretme konu. E, onların her biri buna word of mouth deniyor. Gidip arkadaşına çok mutluya hazır bir belediye başkanı var. Ben çok teşekkür ediyorum. İzniniz olursa e,
Tane e, önemli üniversite var. Üniversiteler arasındaki Erciyes Üniversitesi'nin
E, Kayseri'miz dört tane üniversitesi var. Üç tanesi devlet üniversitesi, bir tanesi vakıf üniversitesi. Hepsi de birbirinden değerli, kendine özgü de özellikleri var. Erciyes Üniversitemiz de bir araştırma üniversitesi olarak hepimiz tarafından takdir edilen bir boyutuyla ön plana çıkmakta. iki bin yirmi kurumsal akredite programına alınmış olması da bizleri ayrıca sevindirmektedir. Ben kültürüyle değil, biz kültürüyle hareket ettiğimizde her şeyin çok daha iyi olacağına da inanıyoruz. Gerek turizm yönden, gerek kültürel yönden, gerek tarihi misyonu ve geçmişiyle e, Kayseri kadim bir şehir olarak makarrı ulema, makarrı evliya diye eskinin tabiriyle e, veliler şehri ve alimler şehri olarak biliniyor olması, Davudel Kayseri'nin şehrinin olması, Mimar Sinan'ın şehrinin olması, Gevher Nesibe Sultan'ın, Hunat Hatun'un şehrinin olması, bu sayılar, isimler çoğaltılabilir. Bizim şehrimize ayrıca bir özellik ve güzellik katmaktadır. Biz de bu geçmişi geleceğe taşıma adına daha neler yapabilirizin kaygısını gütmekteyiz. Elbette Kayseri'de kamu kurum kuruluşlarıyla, sivil toplum teşkilatlarıyla, üniversitelerin yerel yönetimlerle dayanışma içerisinde olduğunu her zaman söylüyoruz. Bu Kayseri'miz için de bir büyük kazanım. Bunu da herkes takdir eder. Örneğin sağlık alanında Sayın Cumhurbaşkanımızın Kayseri'mize gerçekten kazandırdığı şehir hastanesinin yanında Erciyes Üniversitesi gibi bir değerimizin ya da diğer e, sağlık kuruluşlarımızın bu pandemi sürecinde bizim yüzümüzün akı olduğunu belirtmek isterim. Aynı zamanda Erciyes Üniversitesi gibi bir değerimizin aşı konusunda yapmış olduğu çalışmalarla yüz akımız olduğunu da Kamuoyuyla paylaşıyoruz. Sağlık Bakanımız paylaşıyor, Cumhurbaşkanımız paylaşıyor. Bizler de buradan keyif alıyoruz. Bilim adamlarımıza, rektörümüze, dekanımıza, başhekimimize ve araştırma birimlerimizdeki dostlarımıza, öğretim üyelerimize de teşekkür etmek istiyoruz. İşte onları yüreklendirmek, onları motive etmek, onlara elimizden gelen destekleri sağlama konusunda yerel yönetimler olarak, gerek ilçeler gerekse büyükşehir olarak üzerimize ne düşüyorsa biz yapmak durumunda olduğumuzun da farkındayız. Yani hiçbir konuya kayıtsız kalmıyor, bana ne demiyor, her konunun yanında yer almaya özen gösteriyoruz. Ben de bir nöroloji uzmanı doktor olarak Erciyes Üniversitesi'nde e, ihtisasının bir kısmını yapmış olan ve tabii ki burayla ilgili bağlarını hiç koparmayan bir yaklaşım sergileyen e, bir belediye başkanıyım. Yani belediye başkanlığından öte diğer konuları çok daha önemsiyorum. Gerek sosyal konularda, gerek bilimsel konularda, gerek sağlık alanında, yani şehrin fiziki altyapısını oluşturmadaki gayretimizden çok bu konularda yaptığımız çalışmaları da e, sizlerle paylaşmak isterim. İşte bu anlayış içerisinde gönlümüzü aça aça her kurum ve kuruluşa diyoruz ki üzerimize ne düşüyorsa biz bunu yapmaya hazırız diyoruz. Gücümüzün yettiklerini bizler yapıyoruz. Gücümüzün yetmediklerini de yapması gereken kurum ve kuruluşlara, hayırsever dostlarımıza ulaştırmak suretiyle şehrimize, üniversitelerimize kazandırmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemlerde işte Erciyes gibi bir kayak merkezindeki potansiyeli on iki aya yaymak suretiyle yüksek irtifanı merkezi olması, sıcak suyuyla termalin merkezi olması, yayla turizminin merkezi olması anlayışıyla elbette insanlığa kazandırmaya çalışır iken bu kazanımlarımızı üniversitelerimizde de desteklemek, onlarla işbirliği halinde hayata geçirmek. Yine burada sanayici dostlarımız var, ticaret erbabı kurum ve kuruluşlarımızın başındaki dostlarımız var. Onlar vurgulayacaklardır. Üniversitelerimizle işbirliğimizin biraz daha ben güçlendirilmesi ve arzu ettiğimiz boyutun üstüne çıkması gerektiğine inanıyorum. Kayseri büyük şehirlerin konforunu yaşatan ama büyük şehirlerin sıkıntısını yaşatmayan bir şehir. İsmi öğrenci şehirleri olarak anılan şehirlerden çok daha öte, çok daha fazla kolaylıklar sağladığımızı ve her türlü desteği de yabancı öğrencilerimize özellikle verdiğimizi ben buradan rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yönde üzerimize ne düşüyor isek sadece üniversiteyle ilgili değil, lise boyutunda da öğrencilerimiz var. Yurt dışından epeyce misafir öğrencilerimiz var.
Dediklerinize katılıyorum. Bunlar birer kültür elçisi, gönüllü, bizim şehrimizin tanıtıcıları, birer elçi. İşte biz bunların gönlünde yer etmek, şehrimizle ve ülkemizle ilgili değerlerimizi paylaşmak adına gerekli çalışmalar yapıyoruz. Bu konuda çalışma yapan sivil toplum örgütlerimize her türlü desteğimizi veriyoruz. Beklentileri ya da bir istekleri olursa onu mutlaka karşılıyoruz. Boş ver demiyoruz. Ulaşımla ilgili olabilir, herhangi bir eğitim altyapısıyla. Örneğin pandemi döneminde üniversitelerimizin bizlerden internet ortamıyla ilgili ya da bilgisayar desteğiyle ilgili talepleri oldu. Biz bunların hiçbirisine hayır demedik. Ulaşımla ilgili talepleri oldu. Örneğin e, yemekler çıkmadı o sokağa çıkma yasaklar döneminde hepsine e, gerekli fırsatları ve destekleri verdik. Şimdi de yine pandemi döneminde gerekli desteklerimizi vermeye devam ediyoruz. Kültürel e, bazda da yaptığımız çalışmalar ile onların gönlünde yer etmeye çalışıyoruz. Ama sizin de önerileriniz olursa o projelere de açık olduğumuzu desteklemek için, paylaşmak için, hayata geçirmek için her türlü işbirliğine açık olduğumuzda vurgulamak istiyorum. Biz Kayseri'de alışmışız. Hep beraber, all together, yani hep beraber hareket edersek bir şey olacağına inanıyoruz. Tek çiçekle bahar gelmez, tek taş duvar olmaz. Abdullah Gül Üniversitesi önemli, Erciyes Üniversitesi önemli, Nuh Naci Yazgan Üniversitesi önemli ama en genç üniversite olarak Kayseri Üniversitesi de bizim için çok çok önemli. İşte bu güzel birlikteliğin inşallah kazanımını biz gözden geçirip e, ön plana çıkartmamız gerektiğine inanıyorum. Bizlere bu güzellikleri paylaşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederken gerek sağlık alanında, gerek kültürel alanda, gerek inanç turizmi alanında, e, gerekse altı bin yıllık ticari geçmişiyle diğer alanlarda e, yedi buçuk milyonluk fosillerin ortaya çıktığı bir bölgenin e, elbette ki başkanı olarak bu alanlarda Kayseri Müzeler Şehri, Kayseri Kütüphaneler Şehri, Kayseri bilge insanların yetiştiği bir şehir haline getirmek için el ele gönül gönüle daha güzel günlere diyorum.